<clears throat> Yani kelime itibariyle kader ölçü demek biliyorsunuz. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçtiği şekliyle aslında Allah'ın evreni yaratırken, eşyayı yaratırken her şeyi bir ölçüye göre, yani boyut vererek yaratması. Yani kurallarla yaratması. Bugünkü tabirimizle doğa yasaları dediğimiz, tabiat kanunları dediğimiz şeyler aslında Kur'an-ı Kerim'de kader olarak geçer. Takdir, kudret, biliyorsunuz bunların hepsi aynı kökten geliyor. Yalnız tabii yani kültürdeki ifadesi daha farklı. Kültürdeki ifadesi, yani Sünnilikteki ifadesi veya bütün diğer dinlerdeki ifadesinde de işte fatalizm veya predestination tarzında ifade edilişi yaygın anlamıyla Tanrı'nın ezelde her şeyi belirlemesi, yani evreni ve insanın hayatı ve insanın başına gelenleri her şeyi önceden belirlemesi tarzında. Yani bunu Arapçada cebriye deniyor. Kader denince yani yaygın literatürde veya halk arasındaki kullanımı daha ziyade bu Allah'ın ezelde her şeyi belirlemesi ve bu arada da insanın fiillerini de belirlemesi anlamında kullanılıyor.
Şimdi
Oysa Kur'an'da böyle değil. Yani Kur'an'daki kullanımı düzeltmek gerekirse benim kişisel kanaatim, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın eşyayı, varoluşu bir ölçüye göre ve kurallara göre yaratması anlamını ifade eder.
yani.